Muhtelif Dualar 20. Ey koruyup gözetenlerin en güzeli Rabbimiz! Bizleri her zaman korumanı ve daimî himayen altında tutmanı diliyoruz. Bizleri her dem siyanet eyle Rabbimiz. Bizlere iman-ı kâmil, a'mâl-i saliha ve ihlâs-ı etem lütfetmekle dinimiz ve ahiretimiz hususunda yardım et. Muttali olamadığımız endişe ve tehlikelerden bizi muhafaza buyur. Karşılaştığımız hadiselerde de bir an bile olsun bizi nefsimizle, kendimizle, acziyetimizle baş başa bırakma. Ey kullarının günahlara düşmesi kendisine zarar vermeyen ve mağfiret etmekle, kullarını bağışlamakla hazinelerinden hiçbir şey eksik olmayan Rabbimiz! Bizlere tükenme bilmeyen hazinelerinden çokça ihsanda bulun ve yarlığa bizi, bağışla bizi, affet bizi, lütfen bağışla kusurlarımızı, merhamet buyur bize. Amin, elfü elfi amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve ahfadihi ecma'in ve ezvacihi ecma'in ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.